Yapmayı çok sever. Ee, Mihrimah kardeşiyle oynamayı çok sever. Harikasın. Sen de bana soru sor. İstediğin soruyu sorabilirsin. Hayvanlarla ilgili de sorabilirsin.
İnek yumurta yumurtlar. İnek
Evet, evet. Hayır yani, hayır. Yanlış. Bu evetti ya. İnek yumurta yumurtlamaz. Güzel bir soru daha sor. Şaşırdım ya. Karıştırıyorsun. Çok zorladın beni. Odaklandım.
yen, yengeçin yüz tane koyu vardır.
Yengeçin yüz tane kolu vardır. Bir daha sor.
Koyunlar süt yapar.
Evet. Başka bir şey oynayalım bu gene bunlarla ilgili. Şimdi sen benim neyi sevip neyden nefret ettiğimi tahmin edebilir misin? Mihrimah.
Yaşını tahmin edeyim.
Peki şöyle yapalım. Benim neyden nefret ettiğimi tahmin et. Hadi bakalım. Ben bir tane örnek vereceğim sana. Mesela Mihrimah nereden nefret eder? Neyden nefret eder? Hmm. Arkadaşlarımın bana kızmasından nefret ederim. Nefret etmiyor musun arkadaşlarının sana kızmasından?
Evet.
Güzel. Sen bana bir tane soru sor. Sen askerlerle oynamak istiyorsun galiba.
Evet.
Tamam, güzel. Askerlerle oynamaya devam et. Teşekkür ederim. Çok güzel oyun oynadık seninle.
Senin ben de dinozorlar kazanır.
Hangi dinozor senin oldu? Bunlar dinozor ailesi mi? Anne baba var mı bunlarda? Birisi baba olsun hadi. Diğerleri çocuk olsun.
İlk, def ilk defa bu oyunu görüyorum.
Ben de ilk defa gördüm bunları. Arkadaşlar koymuşlar buraya. Hangisi baba olsun, hangisi baba olsun?
Ben de Çiyez.
Bu kim? T-Rex mi olsun?
Ben de bu Çiyez.
Tamam, sen de o T-Rex.
Bu baba.
Bu baba. T-Rex baba. Anne nerede?
Anne bu.
Anne. Anne de bu olsun. Ne yapalım? Yan yana mı koyalım? Çocukları var mı bunların?
Bu, bu. Dört tane çocuk var.
Dört tane çocuk var. Hangisi erkek, hangisi kız oldu bu çocukların?
Bunlar kız, bunlar erkek.
Erkek.